Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yeni gelen hediye kodunu sizlerle paylaşacağız. Ballon d'Or'a gelen önemli değişimi anlatacağız ve paket açılımı yapacağız ve birazdan anlatacaklarımız hediye kodları için <clears throat> mutlaka hediye kodları dedim ama kodu like'larınızı, hype'larınızı, yorumlarınızı hepinizden bu videomuzda bekliyoruz ve bu video eğer yine hızlıca 1000 like yaparsanız bugün de ikinci video gelecektir kanala, haberiniz olsun. Like'ları coşturun ve hazırsanız bunlar yapıldıysa her şey hazırdır demektir. Ve o zaman bu efsane videoya hadi başlıyoruz. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Günün ilk videosuna. Şimdi mağazaya gelelim.
Geldik mağazamıza.
3000'lik paket. Yeni bir şeyler var mı?
Yeni bir şey var mı mağaza? Bu en başa geçmiş. Onun dışında başka bir şey. Yani bir şeyler var mı? Yok galiba ya.
Ballon d'Or'a da bakalım.
Bakalım balonlara da. Burada yeni bir şey var mı?
Aynı herhalde ya, bir şey yok.
Yok, yeni bir şey yok buralarda.
Hı-hı.
Bunda da bir işaret var ama yok. Bunlar da aynı. O zaman 3000 geliyor mu?
Gelsin.
Sağ üst biraz arttı. Bu da seviye 1 bu arada bitiyormuş. Az kalmış. 108 falan mı geliyor bakalım. Göreceğiz. Evet. Kim o?
Munoz.
Doğru. 108 miydi? Kaçtı o? Oo.
İyiymiş, 110. Güzel.
Bayağı iyi. Başlangıç olarak 110'la başlangıcımızı yapıyoruz. Şimdi geldik nereye? Emre hesabına.
Emrah'a geldik.
Buradan azıcık ekranı da büyütelim. Tam ekran olsun biraz. Ve hemen 3000'e de geçiyoruz bu hesaba.
Geldik.
Bakalım ne olacak, ne çıkacak. Hazırsak geliyor. Ve hemen gelsin. Yok bir şey. Aa, yakıştı mı?
Yak.
Yakışmadı. Bakalım ne gelecek. Onu da göreceğiz şimdi. Ve evet. Bayağı fena.
Niye bu geliyor ya?
107 yen. Endo'yu maalesef 107 yen çıkarıyoruz. Burada şimdi geldik Pogba hesabına. Oyun açıldı ve bakalım bu hesapta şansımız ne durumdaymış. Hazırsak geliyor 3000. İlerleme yok yine. Bunlar var ama alakası yok onunla. Yok acaba. Yoksa
Abraham'dır. Yok, kim bu? Monaco. Dair.
Dair çıktı. Aynen 108 yen çıkarıyoruz.
Evet.
Burası da bu şekilde olmuş oldu.
Şimdi gelelim Ballon d'Or'la ilgili önemli bir olaya. Ne yapalım için?
Geldik takasımıza.
Takaslara gelelim. Şimdi bu oyuncu takasında biliyorsunuz Ballon d'Or takaslarımız vardı. 113 Baggio, 112 Nedved ve 113 Ballon d'Or ve 112 Ballon d'Or oyuncu takaslarımız var.
Aynen öyle.
Şimdi bu takaslar biliyorsunuz ilk geldiği zamanlarda şu ana kadar sadece satılabilir Ballon d'Or oyuncusu Kabul ediyordu. Satılamaz çıkardıklarımız bu takaslara sayılamıyordu. Ama dün biliyorsunuz Toto için içerik güncelleştirmesi geldi. Ve o gelen içerikle beraber artık bu takaslara satılamaz oyuncuları da verebiliyorsunuz. Mesela tıkladım Baggio'ya. Görüyorsunuz mesela biz B'si satılamaz çıkarmıştık. Verebiliyoruz. Carlos'u satılamaz çıkarmıştık, verebiliyoruz. Aynı şekilde Eusebio'da gördüğünüz gibi satılamaz. Onu da verebiliyoruz. Tabi burada satılabilir olarak Rivaldo'yu paketten çıkarmıştık. Diğer Yeşim, Bobby Charlton ve Beckenbauer'ı almıştık. İstesek onları da verebiliyoruz. Yani demek istediğim şu. Eğer bu oyuncu takaslarını yapmak istiyorsanız gidip olarak artık satılamaz oyuncularınızı da verebiliyorsunuz. Onu da söylemek istedik.
Yani şöyle deneme yapalım. Örnek Carlos'u çıkardık kadrodan. Carlos şu an bir kadroda değil. Buraya geldik ve gördüğünüz gibi artık aynen.
Yani zaten burada gözükürse verebilirsiniz. O sadece
Yani kesin olarak görün diye yaptık yani. Bu şekilde görüyorsunuz. Artık biraz geç mi oldu?
geç. Diğer takasları da bak göstereyim.
Yani diğer hani ilginç oldu ya. Burası böyle. Buraya geldik. Burada zaten bunlar böyle. 113'e geldik. Bu takım B ve
Takım B'de de burada sadece şey istiyor. Bu Dembele, Beckenbauer ve Bobby Charlton sayılıyor.
aynen bu tayfa burası. Buradaki oyuncular, kazananlar.
Hı.
Onlar buradan bunu istiyor. Ve görüyorsunuz bize bu versiyonlar var zaten, ondan gösteriyor.
Evet.
Ama burada da yine satılamaz versiyonlarını burada bu şekilde ekleyebiliyorsun.
Onu da haberiniz olsun.
Aynen bunu düzeltmişler.
Yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz yani.
Güzel ve şöyle bir şey var. Dün bir tane yorum gördük. Yorum direkt şöyleydi yani. Hani burası düzeldi. 112, 113, 113, 112 artı paketleri satılabilir takas için oyuncu veriyordu. Şimdi satılamaz oyuncu verebiliyorsun. Bana satılabilir Yamal ve satılamaz Dembele çıktı. Yorum aynı böyleydi. Yani hayırlı olsun. İnanılmaz bir şey. Yani güzel bir şans.
Yani yapmak isteyen varsa haberi olsun.
Yani deneme açısından denenir mi? Tabii ki denenebilir yani o konuda bunu bu şekilde güncelleme geldi ve güzel baktığımızda. Ama şöyle bir şey var. Şimdi mesela bu versiyon. Diğer versiyon gelecek mi acaba?
O geçen vardı zaten.
Yani o gitti biliyorsunuz. O olay gitti. Ona gelir mi bilmiyoruz artık. Bakalım. Göreceğiz ama
Mesela şu an bizim 113 SÖB biz veremiyoruz. Çünkü SÖB A
işte onu diyorum. Onu demek istiyorum.
SÖB A olduğu için bu B'ye B verip B alıyorsun sadece.
Aynen. Yani şu an
Ama bu sistem de biraz saçma bence ya.
ya saçma da işte deniyor işte. Öyle bir şey.
Ya hani nasıl diyeyim? Bu büyük kaptanlardaki oyuncu değişimi olayı gibi olsa yine olur da 106 tane 6 tane Ballon d'Or da biraz fazla.
Ama biraz evet gereksiz fazla. Herhalde yapma diye. Öyle bir şey olabilir.
Ya şöyle düşün mesela atıyorum burada kim çıkıyor şimdi bu 113 paketinden?
Ama baksana mesela biz denesek var ya.
Hocam bizde çok var. Biz öküz gibi paket açtığımız için var.
Ha işte bak böyle hesaplara zaten koymuyor böyle olay zaten. Baksana şunlara. Kaç tane var?
Şimdi mesela kim var bizde 113?
Burada, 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 burada.
Bizde mi?
Hayır, burada, burada. Bu takasla kim çıkıyor?
Ha, burada. Üçünün satabilir satamaz versiyonu.
Yani şimdi mesela şöyle düşün. Satılamaz Bobby Charlton verdin.
Evet.
Dembele istiyorsun. Yine satılamaz Bobby Charlton çıkma ihtimali de var.
Var işte, döndüreceksin. 6 6 6 6 6 gidecek.
Ama hak bir tane.
İşte hak da bir tane.
Hak bir tane, sıkıntı o zaten.
Öyle bir sorun da var. Keşke döndürme olsa. Hani o mantık buna çıkıyor.
Evet.
Aynı etki kaptan etkinde olduğu gibi. Orada döndürebiliyordum.
Hı hı.
Yani değişik olay. Burası böyle.
Hı hı.
Başka bir şey kalmadı.
Bu oyun seçimlerine bakalım mı? Yaratıcı oyun seçimlerine.
Bakalım.
Bu Gilberto Silva yok. İptal.
Yok, ortada yok şu an.
Normal gelecekti bu hafta herhalde, diğer haftaya kaydırdılar artık. Ne diyelim. Baktığı zaman ben takas da gelmedi. Hocam buraya insan bir 113 dakikası koyar ya.
Yok, ısrarla ısrarla eklemiyor.
O kadar oyuncu hazırladık, inatla gidiyor. 112 yapar. Kardeş şu adamları 113 yapsanıza ya.
Yok.
Baksanıza bir dünya 110 adamlar, 111 adamlar burada bekliyor ya.
Hepsi bekliyor.
Baksana kaç tane adam var burada bekleyen ya. Kardeşim biz bunu takasa vermek için aldık. Hatırlıyorsunuz hatta Xavi aldık bu. Neydi o şey, büyük kaptan etkinliğin sonunda takasa veririz diye ama yok. Takas makas yok.
Hala yok.
Şimdi hediye kodumuza gelelim mi?
Gelelim.
Şimdi geliyoruz, ne yapıyoruz? Geçtik.
Evet. Brezilya oyun fuarı.
Dün biz bahsetmiştik.
Aynen.
Brezilya Game Show kodu gelecek diye ve o kod gördüğünüz gibi direkt olarak fuardan çıktı olarak gördüğünüz gibi <clears throat> SS var.
Direkt fuar içinden.
Ne yazıyor burada biliyor musun? Rekaba Oydara Dunga Ger 104 diyor ki FCM 26 NAP GS kodunu kullanarak bedava Dunga ödülünü al diyor.
Aynen. 104 gen bak. Gen ger gen. Harbi fena. Ve bu şekilde bir broşür dağıtmışlar diyebiliriz. Güzel bir şey olmuş burada. Ve hemen sitemize geldik. Buradan bunu yapıyoruz. Ve bedava ikonumuzu yayında dağıttı. Bu şekilde alıyoruz. Çok basit. Bilmeyenler de şu anda görmüş olduğu nasıl alındığını. Ve hazırsak en aşağıda Brezilya falan bir şey yazıyor mu? Onu merak ettim.
Bakalım.
Ve bakalım. Öğe paket yazıyor sadece.
Öyle paketi.
Tamamdır. Aldık ve gitmedik. Direkt 104 gen Dunga bedavadan gelmiş oldu. Brezilya alakalı bir ikon. Güzel. Bu şekilde
O zaman şimdi kaç puan veriyor bu? Şey mi, 100 mü? 100 100.
uzatmalarda
<clears throat> 100 100. 500'müş lan, yine iyi ha.
iyiymiş. Buna yarar.
Yine 500.
Yani geldik bak, tıklıyorsun. Bu değil mi? O doğru değil mi? Bizimki en baştan.
Evet.
Aynen. Tıkladık ve tamam. Bu kadar. Çok güzel çevirme yaptık.
Evet.
<laughs> Hayırlı olsun. Siz de alın bedava ikonunuzu. Kadroya tabii ki girmez ama bu şekilde uzatmalar için işe yarıyor.
Uzatmalarda çok güzel oynar.
Çünkü uzatmada biliyorsunuz efsane olayımız devam ediyor. Bunların da paketlerini açacağız sonra. Ama sizler de mutlaka açın. İlk gün bize bir şey olmadı. Gelmedi. Yani onu söyleyelim. Yani olay bu şekilde ve videomuzun da artık ne yapıyoruz?
Evet. Sonuna gelelim.
Sonuna geliyoruz. Dediğimiz gibi bugünün ilk videosu. İkinci videosu için like'ları coşturun, bu videoya like'lar gelsin. İkinci videoda gelsin gün içinde ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.